Takı töreninden sonra paralar sayılır ya, işte öyle bir sayım sırasında kaydedildi o görüntü. Fakat durum diğerlerinden biraz farklıydı. Çünkü takılan para ve altınlar say say bitmedi sevgili seyirciler.
Ercan Ayman 200 TL, İsmail Özaki 200 TL,
Masanın ortasına para yağdı. Tek tek sayılan banknotlar deste deste ayrıldı. Görüntü bir işletmenin muhasebesinden değil, aşiret düğününden.
1 trilyon 300. Alkış.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul Sancaktepe'de Karslı bir çiftin düğününde davetliler tarafından kaydedildi bu anlar.
Hayrettin Özaki 250 TL, Ramazan Çelik 500 TL, 200 TL. Teşekkürler.
Düğüne katılanlar sıraya girdi. Takı ve paralar geldikçe masa başında mesai başladı. Takı töreni de parayı sayma işi de bitmek bilmedi.
Mehmet Özaki 250 TL.
Miktarı merak edenler eğlenceyi bıraktı, masanın başına toplandı. Zaten para sayımı bittiğinde düğün de bitmek üzereydi. Toplanan miktarsa dudak uçuklattı.
1 trilyon 300. Alkış. Tüm değerli dostlar.